Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Yeni bir gün, yeni bir tarif. Bugünkü tarifimiz harika bir, bir irmik tatlısı. Görüyorsunuz, çok az bir malzemem var. Ve gerçekten keki, e, krem karameli, artık bunları yapmaya bile üşeneceksiniz. Yani bu kadar pratik, bu kadar kolay, az malzemeli ve gerçekten tadı çok güzel. Videoyu uzatmadan, başlamadan önce kanalımı beğenip paylaşmaya, abone değilsiniz, abone olmaya unutmayın. Hadi başlayalım. Bir tencerede ilk olarak bir litre sütümü alıyorum. Üzerine de bir su bardaktan iki parmak eksik irmik, yarım su bardak toz şeker. Bunları güzel ocağa alıyorum, karıştırarak koyulaşana kadar karıştırıyorum. Koyulaşmaya başlayınca arkadaşlar çeyrek bardak Hindistan cevizi ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Karışımım koyulaştı arkadaşlar, kaynamaya da başladı. Şimdi üzerine bir tatlı kaşık tereyağı ve bir paket vanilya ekleyeceğim ve altına kapatıyorum. Evet, karışımım hazır. Diğer aşamaya geçelim. Karışımım kek kalıbı koymak için kalıbımı biraz ıslattım soğuk suyla. Şimdi karışımımı koyuyorum.
Koyduktan sonra soğuması için kenara bırakacağım. Karameli hazırlamak için arkadaşlar tava koydum ocak üstüne. Isınınca bir su bardaktan iki parmak ya da bir parmak eksik toz şeker. Bunu güzelce şöyle koyuyorum ve hiç karıştırmadan erimesini bekleyeceğim. Şekerimi erimeye başladı, görüyorsunuz. Hiç karıştırmadan şöyle hafifçe tavayı sallıyorum. Şekerimi eridikten sonra dikkatlice arkadaşlar çeyrek bardak kaynar suyu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra bir tatlı kaşık margarini ekliyorum. Daha sonra da arkadaşlar son aşama üç tane muz, bunları da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Evet. Şimdi de üç beş dakika böyle kaynamasını bırakacağım. Evet arkadaşlar, karameli tam hazır oldu. Muz ekledikten sonra fazla karıştırmayın. Muz çabuk ezilir. Evet, şöyle hafifçe. Şimdi ben altını kapattım. Kenara bırakıyorum. İlk sıcaklığını geçsin. Tatlımız soğuduktan sonra tepsiye aldım. Şimdi üzerine hazırladığımız karameli üzerine ekliyorum.
Evet arkadaşlar, tatlımızın son şekli. Üzerine Antep fıstığıyla süsledim. Gerçekten tadı inanılmaz. Aynı krem karamel tadı gibi. Bir videomuz daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.